Arkadaşlar günaydın. Günaydın. Bugün taşınma günü.
Yukarıdan şu şeyi bir ortaya koyar mısın Ece hemen?
Herkese tekrardan selam. Arkadaşlar bugün biz evimize taşınıyoruz. Yani biliyorsunuz ki biz geçen sene yurtta yaşıyorduk. Yani üniversitenin yurdunda yaşıyorduk. Şimdi bu sene her şey komple değişiyor ve eve taşınıyoruz. Daha doğrusu ben 3 tane farklı arkadaşımla kalacağım. Demir de, pardon, ben 2 tane farklı arkadaşımla kalacağım. Demir de 3 tane farklı arkadaşıyla kalacak. Bizim ev muhtemelen 3 kişilik, tam emin değilim. Aslında 4 kişilik olması gerekiyordu ama işte yani bir şeyler çıktı falan filan. Neyse biz 3 kişi olduk. Şöyle ki gerçekten inanılmaz mutluyum. Çok heyecanlıyım. Her şeyimizi hazırladık. Zaten göreceksiniz hani böyle bütün taşınma anını, eşyaları indirme vesaire derken. Bu şekilde yani arkadaşlar çok heyecanlıyım. Biliyorsunuz çok kez söyledim. Aynı zamanda artık böyle çok düzgün videolar geleceği için çok mutluyum. Şöyle ki düzgün bir makyaj masam olacak, düzgün böyle bir çalışma ortamım olacak. Gerçekten hani kendi odam gibi hissedebileceğim bir odam olacak. Yani neredeyse bunun aynısını yapmayı planlıyorum zaten. Hani genel olarak böyle beyaz ve gold temalı bir oda tasarlamayı düşünüyorum. Zaten aynı kendi odam gibi beyazı çok seviyorum biliyorsunuz ki. Ondan sonra işte makyaj masasını birlikte kuracağız. Her şeyi böyle birlikte yapacağız. Ve bu muhtemelen böyle güzel uzunca bir video olacak diye tahmin ediyorum. Çok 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 heyecanlıyım. Muhtemelen bir iki saat, yaklaşık bir iki saate falan evden çıkmış oluruz. Çünkü aslında şöyle, kapılar 1'de açılıyor. Yani bizim en geç, yani daha doğrusu şöyle 1'den 5'e kadar eve girme şansımız var. Yani anahtarı alma şansımız var. O yüzden sıkıntı değil. Muhtemelen buradan 1'de bile çıksak okey olur. Şu anda saat 10:46. Neyse böyle yani arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ben odamı falan biraz daha toparlayayım, şey yapayım. Bu gözlük de çok güzel. Ben odamı biraz daha toparlayayım. İşte kendime bir çeki düzen vereyim, giyineyim falan filan. Bakacağız. Ama genel olarak odamda bir şey kalmadı. Askıları da aldım. Her şeyi aldım diye düşünüyorum. İşte taytlarım, birazcık kazaklar da aldım. Hani şu anda inanılmaz sıcak South Carolina ama yani sonuçta kış da oradayız. Yani bir sene boyunca orada kalacağız falan filan. Neyse burada bu arada çok garip şeyler var. Şöyle bir diğer sene bu eşyaları boşaltıp tekrar ev bakıyorsun falan. Orada full hani 3 sene boyunca kalamıyorsun falan. Çok saçma şeyleri var.
Amerika'nın da. Neyse bakalım. Şimdi bu arada ojelerimi kalıcı yaptım arkadaşlar. Ben de led ışık şey vardı biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz mu bilmiyorum ama led ışıkla yaptım ve sadece beyaz jel ojem olduğu için beyaz yapabildim. Şu kenarları suda yıkanca çıkacak ama baya güzel oldu. Çok mutluyum. Takma tırnak takacaktım aslında ama dedim ki hani taşınırken falan kırılır şey yapar. O yüzden dedim ki hiç uğraşmayacağım. Taşındıktan hani 2 gün sonra falan takarım diye düşünüyorum. Böyle <laughs> o zaman hadi videomuza geçelim. Çok konuştum. Çantamı aldım, iniyorum. Daha şu inecek. Bu da çok ağır. İçerisinde makyaj masa parçalarım var. Ondan sonra şu aslında dumbbellleri almak istiyorum. Odamda çalışırım diye. Şunu ama fazlasıyla ağırlık yani. Bunlar böyle 1,5-2 kilo falan ama yine de şey.
Yani hemen
Arkadaşlar arabalar tıka basa dolu. Bilmiyorum ne kadar görebiliyorsunuz ama gerçekten inanılmaz. Bir saniye. Gerçekten inanılmaz derecede doldurduk. Ve hani artık yer yok arabada. Ve benim yaşadığım yer ikinci katta. O yüzden nasıl çıkaracağımızı bile bilmiyorum. O beni çok yoracak ama yapacak bir şey yok. Yani şuraya bakın. Dop dolu.
Onlar yerleşmişler. Demirlikleri onlar taşırlar.
Evet arkadaşlar. Biz böyle bir durumdayız. Ki göremiyorsunuz bile. Ama hani şöyle bir durumdayız. Şimdi artık yola çıktık. Sitemize doğru gidiyoruz. Tam olarak 56 dakika gösteriyor. Yaşadığımız yerden Clemson'a çok yakın.
Ben şimdi bunun dönüşünü düşünüyorum biliyor musun Ece? Bu kadar eşyayı.
Anne dur daha şimdiden dönüşünü ne olur düşünme.
<laughs> Bu kadar eşyayı nasıl geri getireceğiz diye düşünüyorum.
Hani
Bu arada tam da sığmadık. Yarın tekrar gideceğim ben.
evet. Hı.
<laughs> Annem tekrar gelecek, evet.
Değil mi? Evet.
Tam da sığamadık. Televizyonlarımız yok. Televizyon altlığımız yani Demir'in televizyon altlığı alınacak. Benim aynam var, belki onu alırsınız.
Evet.
Göreceğiz ama o işleri ben yapmayacağım. Bu sefer annemler gidip gelecek. Ben çünkü evde olacağım yani. Neyse bu şekilde. Biz şimdi yaklaşık bir saatliğine böyle bir dinlenelim, kendimize gelelim. Ondan sonra zaten daha taşıma işlemimiz başlayacak. Teşekkürler. Arkadaşlar anahtarlarımızı aldık. Şimdi de artık eve gidiyoruz ve arabaları yerleştirmek kaldı.
Bak havuç şuraya yapmışlar yeni.
Arkadaşlar biz eve geldik. Ev gerçekten çok güzel ve ben evi hiç gezmemiştim. Düşündüğümden daha büyük. Ama şöyle ki ben iki oda arasında kaldım açıkçası. Evet arkadaşlar kararsız kaldım ama artık bu odayı seçtiğime karar <laughs> verdim. Şöyle iki tane closet'ı var. Aynı zamanda kocaman bir tuvaleti var açıkçası, yani büyük bir tuvalet. Zaten tuvaleti birazdan düzenleyeceğiz. Ama genel olarak böyle bir odamız var. Hani diğer arkadaşlarımın odalarını hani izin almadan çekmeyeyim onların odalarını ama şu odayla bu arasında kaldım. Çünkü hem arkadaşlarım şu taraftaki odalarda kalıyorlar. Hani ben biraz daha uzak mı kalırım diye düşündüm onlara ama bu oda hem çok geniş hem de ben sürekli böyle kendi kendime konuştuğum için sizler sağ olsun. Sizler sağ olun daha doğrusu. İşte o hani onları da rahatsız etmem güzel olur. Böyle şimdilik bakalım. Evet arkadaşlar yavaştan böyle annemle dolabımızı yerleştirmeye başlıyoruz. Bu arada hani tam olarak size böyle hani her şeyi göstermeyeceğim ki oda turu yapabileyim sonrasında. Ama şimdilik buraya böyle botlarımı, ayakkabılarımı, topuklu ayakkabılarımı falan koydum. Buraya bir tane çekmece geldi. Zaten 3 tane falan kazak getirdim. Onları koydum. Çantam. Hani şimdilik öyle kışlık bir şey getirmedim. Bu birlikte yapacağımız makyaj masası arkadaşlar. Burada ayakkabılarım falan var. Bu arada eve ayakkabısız gireceğiz. Şimdilik hani her yer kirli olduğu için şey yapıyorum. Buraları çok göstermeyeceğim size ama şimdilik böyle duruyor. Bu arada benim odam sanki diğerlerinden çok daha geniş gibi. Ve bu arada şunu fark etmemiştim. Şey varmış. Fanlı şey ışık varmış. Güzel. Bir de böyle açtığın zaman da daha da aydınlık oluyor. Arkadaşlar şöyle Demir'in odası da böyle görünüyor.
O ne güzel oldu ya.
Şöyle ama tuvaleti bu şekilde. Ama tuvaletinden böyle şey giriyorsunuz.
Ben yerleri silerim.
Tamam güzel. Dur
Evet arkadaşlar, şimdi annem, ben, Demir artık hani böyle odalarımıza güzelce yerleştik. Bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra tekrar gelip benim işte dolabımı yavaştan düzenlemeye başlayacağız. Ondan sonra ben belki makyaj masamı yapmaya bile başlayabilirim. Çünkü beni orada duran kutular o kadar rahatsız ediyor ki belki duramayıp hani şey yapabilirim, dayanamayıp. Ama birkaç parçası eksik, o yüzden bilmiyorum ne yapacağım. Neyse şimdi bir tane Mexican restoranında yemek yiyeceğiz. Çünkü saat 8 oldu. Ondan sonra da oradan bir Walmart'a girip eve geri döneceğiz. Böyle şimdi yere gidelim, size de göstereceğim zaten. Evet arkadaşlar, bu birria. <laughs> Bu da annemin burritosu. Keşke biraz kızartsalar. Arkadaşlar şimdi makyaj masamı yapmaya başlayacağım. Gerçekten çok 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 heyecanlıyım. Ama o kadar uzun sürecek gibi ki inanamıyorum. Nasıl yapacağımı da hiçbir fikrim yok. Bakalım. 35 sayfa diyor. Hani başına böyle 8. sayfaya geldik ama inanılmaz karışık duruyor. Eğer bir de bir tane parçasını yanlış yaparsam iyice yandık. Ama bakalım. Bu bana Hernest Mobilya'dan geldi arkadaşlar. Bunu da o kadar iyi oldu ki makyaj masası almak zorunda kalmadım. Evet arkadaşlar, şimdilik masayı böyle açıyorum. Bütün parçalarını içerisinden çıkaracağım. Bir tane daha kutu var aslında. Bu böyle hani bütün malzemeleri, yapılacak malzemeleri falan içerisine koymuşlar. Aynı zamanda ben böyle kutuyu tamamen boşaltmaya çalışıyorum ki benim işim daha kolay olsun. Bir tane daha mı? Yok.
Başka? Herhalde bu kadar.
Bunlara girmiyor.
Girmeyecek çünkü içleri boş şunun. Ha, şunun dolu.
Yok.
Sen sokmaya çalıştın mı onları?
Delik yoktu. Ben de sokmadım.
Nasıl yok kızım? Ben nasıl göremedim bunu?
Varmış. <laughs> Sen de çıktı. Varmış.
Ben ama işte uzmanım. Delik bulma uzmanı.
<laughs>
Ha.
Bunda yok. Bunda olmayan şeyi bulamam. Yani, gördün mü? Tamam, her şey oldu.
Ama bunlar ne sence? Bu?
O burada bir yere girecek. Muhtemelen bak burada şey, sen burada bana şey vereceksin.
Bunlardan vereceksin. Onlar buraya. Öyle mi? Onlar
Şimdi. Oh be, sonunda bir artık. Çok mutluyum. Arkadaşlar yaklaşık 48 saattir bunu yapmaya çalışıyorum çünkü.
Ay çok sıkıcı. Vallahi gerçekten Ece.
Normalde severim, çok severim ama gerçekten
Yetti.
yeter. Evet, bismillah. Mümin.
Hadi mümin kardeşim.
<laughs> Mümin.
<laughs> Allah'ım bir saniye.
Bayağı büyükmüş.
Aa, oldu. Yaptın mı?
Aa, inanmıyorum. Çok büyükmüş Ece. Hakikaten bu yani hiçbir yere girmez bu.
Güzelmiş ama. Oldu mu? <gasps> Çok güzelmiş bu arada.
Ay çok güzel oldu.
Girecek böyle.
Buraya mı gelecek onlar?
Aha. Ama dur, bunu tam şey yapmadım.
Dur, bekle.
Artık beklemek istemiyorum. Peki bu birde
Tamam.
ne girecek?
Sanki çaktırmadan babana yaptırıyormuşsun gibi bir his var Ece içinde.
Hayır.
Ama bana da öyle geldi.
Hayır.
Yok Cancığım, öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok.
Hayır, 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 hayır. Hiç ne münasebet.
Hiç öyle bir şey yok.
İşte yardımcı. Arkadaşlar gördüğünüz zaman ne kadar yaptım ya.
Evet anneciğim.
<laughs> Çok mutluyum. Arkadaşlar bayıldım.
Vallahi çok güzel oldu.
Bence bundan sipariş edebilirsiniz.
Evet.
Bakın full test edildi. Ediliyor. Yerine yerleştireceğim.
Evet.
Ama şöyle bir şey var. Çekmecelerinin rayları daha takılacak. Burada çekmeceler var. Ama babama çok teşekkür ederim buradan. <laughs> Buradan teşekkür ederim.
Destek.
<laughs> En azından çeyreğini babama yaptırmış oldum.
Evet.
<laughs> Neyse şimdi ışığını deniyoruz. Taktık prizine.
Evet. Bas bakalım. Oo.
Çok güzel.
Evet.
Hem de 3 modu var arkadaşlar. Bu şekilde.
Bakalım.
Aynı zamanda anne buraya gelelim kameramanımız.
Tamam. Kameramanımız gelsin.
Burada saç
Ha, maşalarını koymak için.
maşalarımı koymak için. Ben gerçekten konuşamıyorum. Buraya maşalarımı koyabiliriz.
Evet.
Aynı zamanda burada da fişlerimiz var, prizlerimiz var.
Yorulmuşsun ama. Ay çok güzel.
Çok güzel oldu. Tahmin ettiğimden daha da zarif bir makyaj masası oldu.
<laughs> Arkadan da baban.
<laughs> Tahmin ettiğimden.
Tamam, sonra bir oda turu yaparsın Ece.
Evet, sonra zaten şu anda evet bayağı böyle.
Şu an çok dağınık. Acayip dağınız. Evet. Her yer her yerde şu anda.
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, artık bu videoyu bitireceğim. Ama bu makyaj masamın son hali. Odamın son halini daha göstermiyorum. Çünkü <laughs> buradan beni görebilirsiniz. Çünkü Oda videosu çekeceğim. Oda turu videosu çekeceğim yani. O yüzden şimdilik videonun kapanışını buradan yapacağım. Daha yeni okula hazırlanıyordum da arkadaşlar. O yüzden böyle kapanışı yapacağım. Neyse, bu videoyu hemen editleyip atmak istiyorum. Çünkü çok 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 heyecanlı olduğum, çok tatlı bir video olduğunu düşünüyorum. Ve <clears throat> aynı zamanda makyaj masama da bayıldım. Neyse, şimdi ben okula gideceğim. Okul vlogu da en kısa zamanda gelecek. Sadece birazcık daha derslerime alışmam lazım ki çekebileyim. Neyse. Sizi çok seviyorum. O zaman kocaman öpüyorum. Bay bay.